Daha önce altı ay önce valiliğimize yazdığımız dilekçeden sonuç alamadık. Sayın Başkanım bir ricada bulundu. Köylerimizin üç dört tane köyün e, devamlı çalıştığı bir yol. Araçlar çıkamıyordu. Allah razı olsun. Arkadaşını da yapıvıdı, köprüsünü de yaptı. Kendilerinden, müdürlerimden, hepsinden Allah razı olsun. Muhtar arkadaşlarımın adını da hepsine teşekkür ederim. Çok büyük bir hizmeti oldu. Herkes memnun. Allah razı olsun başkanımdan.